Merhaba. Türkiye dünyayı kıskanıyor ifadesini özellikle seçtim. İroni yapmak için elbette. Ancak Türkiye artık dünyanın en fakir ülkeleri arasında. Halkı en fazla yoksulluk sıkıntısı çeken uluslardan birisi. Ve bu gerçeğin elbette öğrenilmesi gerekiyor. Öyle bir toplum kesimi var ki zira yalnız gözlerini ve kulaklarını değil, zihinlerini de kapamışlar gerçeğe ve bunların seçimleri yüzünden Türkiye battıkça daha derinlere batıyor. Ve evet, bunlar daha iyi günleriniz diyenler ne yazık ki haklılar da. Yetişkin başına ortalama küresel servet sıralamasında Türk insanının ortalama serveti dünyanın ortalama servetinin dört virgül seksen bir kat aşağısında. Bizim gelirlerimiz ve servetimiz düşerken dünya yerinde saymıyor. Bizim tersimize dünya ülkeleri yükselmeye devam ediyor ve arayı daha da açıyorlar. Artık yeryüzünde yaşayan insanlar Türk insanından ortalama olarak yaklaşık beş kat daha zenginler. Sonra diyorsun ki niçin alım gücüm düştü? Acaba yaptığın seçimleri bir gözden geçirsen mi? Dünyada yetişkin nüfus başına ortalama servet seksen dört bin yedi yüz dolara yükselmiş durumda. Bakın burada gelirden değil servetten söz ediyorum. Aradaki farka dikkat edin. Milli geliri konuşmuyoruz burada. Toplam servet miktarını karşılaştırıyoruz. Evet, dünyada seksen dört bin yedi yüz iken Türkiye'de yetişkin başına ortalama servet yalnızca on yedi bin altı yüz dolardır. Bu bile çok yüksek bir rakam. Benim servetim bundan çok daha düşük mü diyorsunuz? Şimdi sıra buna geldi. Sabit ve dar gelirlilerin gerçek servetini anlamak için medyan servet karşılaştırmasına bakmamız gerekiyor. Ortalama değerler toplamını miktar toplamına bölerek elde ediliyor. Yani veri kümesindeki değerlerin ortalaması anlamına geliyor. Medyan yani ortanca ise veri setinin ortasındaki değeri ifade ediyor ve veri kümesini iki eşit gruba bölüyor. Dolayısıyla gelirler ve servetler gibi veri setinin üst yarısında ve özellikle tepesinde yüzde onluk yüzde birlik diliminde bir yoğunlaşma varsa bu türden verileri incelerken medyan çok daha önemli bir gösterge haline alıyor. Yani ortalama milli gelir, ortalama servet rakamları toplumun genelinin ve özellikle sabit ve dar gelirlerin gerçek durumunu göstermez. Toplumun, halkın gerçek gelirini ve servetini görmek, diğer ülkelerle bu türden bir karşılaştırma yapabilmek için medyan değerleri göz önüne almalısınız. Aslında tüm ülkelerde medyan servet ortalama servetten çok daha düşüktür. Çünkü dünyada kapitalizm ideolojisi hakimdir. Ancak ülkelerin demokratik seviyesi ne kadar düşükse o ülkelerde kapitalizm daha sert, vahşi kapitalizm olarak yaşanıyor. Dolayısıyla böyle ülkelerde medyan ve ortalama değerler arasında daha fazla fark bulunuyor. Üstteki azınlık cenneti, alttaki çoğunluk ise cehennemi yaşıyor. Milli gelir rakamlarında da durum aynısıdır. Bu değerler büyük oranda dar gelirlinin değil, yüksek kazanca sahip olanların artan ve düşen gelirleriyle değişir.
Türkiye'de yetişkin başına medyan servet yalnızca beş bin beş yüz dolar. İşte Türkiye'de çoğunluğun varı yoğu budur. Dünyada yetişkin başına medyan servet ise Türk insanının yüzde elli sekiz üzerinde ve sekiz bin yedi yüz dolar. Ne kadar fakirleştiğinizin gerçekten farkında değilsiniz. Eskiden Hint fakiri denilen bir deyim vardı biliyorsunuz. Merak etmeyin, hala bunların üzerindeyiz ancak geçinmemiz an meselesidir. Hindistan'da yetişkin başına ortalama servet bizim çok az altımızda on altı bin beş yüz dolar. Medyan servet olarak baktığımızda ise Hindistan üç bin sekiz yüz dolar civarında. Yakın gelecekte Hint fakirinden Türk fakiri deyimine geçilmez inşallah. yirmi küsür yıl önce Çinli'nin geliri ve serveti bizim çeyreğimiz kadardı. Şimdi ise biz Çin'in çeyreği bile etmiyoruz. Çin'de yetişkin başına ortalama servet Türk insanının dört virgül üç kat üzerinde. Yetişkin başına medyan servete baktığınızda, yani gerçek durumunuzu öğrenmek istediğinizde ise Çin'in yetişkin başına medyan servetinin Türk insanının tam beş kat üzerinde olduğunu göreceksiniz. Evet, bir buçuk milyarlık Çinliler artık senden beş kat daha zenginler. Doğrusu bu toplum daha ne kadar kulağının üzerine yatacak merak ediyorum. Yunanistan'a mı hötlüyorsunuz? Yunanların ortalama serveti bizden altı kat daha fazla. Medyan servetleri ise dokuz virgül yedi kat daha fazla. Geçim zorluğu çeken vatandaş, Yunanlardan on kat daha fakirsin, farkında mısın? bin dokuz yüz seksenlerde Güney Kore ve İspanya ile eşit seviyelerdeydik. Şimdi bunların ortalama serveti bizim on üç kat üzerimizde. Medyan servetler arasındaki farkı duymaya yüreğiniz kaldırabilecek mi? Kore on yedi kat, İspanya yirmi kat daha iyi durumdalar bizden. Sonra diyorsun ki asabiyim. Deliler koğuşuna çevirdiniz koca ülkeyi. Ki ben delileri, onların özgür ruhlarını severim. Ancak bizim delilerimiz tutsak ruhlular, köle ruhlular. Eğer öyle olmasa hala nasıl pıs pıs oturur insanlar. İsrail'e çok kızıyorsunuz değil mi? Haklısınız. Fakat sözünüzün değeri olabilmesi için en az onun kadar güçlü olmalısınız. O da Güney Kore ve İspanya ayarında bir ülke, on beş yirmi kat zengin bizden. Şimdi sıra geldi bizi kıskanan Almanya'ya. Yetişkin başına ortalama servetleri Türklerin on dört virgül altı kat üzerinde. Medyan servetleri ise on iki küsür kat daha fazla. Belçika vatandaşlarının Türk vatandaşlarına göre medyan servetleri dile kolay tam kırk beş buçuk kat yüksek. Yani şöyle hesap et. Sen kırk beş buçuk ayda, yani yaklaşık dört senede ne alabiliyorsan Belçika vatandaşı bunu bir ayda alıyor. Bir Belçikalı kırk beş buçuk Türk'e eşit. <laughs> O yarım Türk kimse artık. En çok Osmanlıcıyım diyenlere gülüyorum. Sanırsın ki hanedan üyeleri mübarekler. Cumhuriyetin sağladığı olanakların hakkını vermemek nasıl bir zihin ve gönül tutulmasıdır anlamak mümkün değil. Adama diyorsun ki cahil cesareti var sende. Evet cesurum ben diyerek cevap veriyor. Cehaletinin farkında ancak bunu umursamıyor. Saçma sapan lafları ve inançlarıyla köpürüp duruyor.
Amerika'da yetişkin başına ortalama servet Türklerden otuz bir virgül üç kat daha fazla. Bu alanda Amerika Birleşik Devletleri ikinci, İsviçre ise birinci sırada. İsviçre'de yetişkin başına ortalama servet Türklerden otuz dokuz kat daha fazla. Yetişkin başına ortalama servet sıralamasında dünyanın yüz altmış dört ülkesi içerisinde Türkiye doksan yedinci sırada. Mısır, Tunus, Güney Afrika, Jamaika, Gürcistan, Brezilya, Venezuela, Sırbistan, Ermenistan, Ürdün, Bulgaristan, Umman, İran, Kazakistan, Macaristan, Çin, Güney Kıbrıs. Hep daha zenginler artık senden. Bu alanda Haiti son sırada. Ortalama serveti yalnızca altı yüz yirmi altı dolar. İzlanda'nın birinci, Lüksemburg'un ikinci, Belçika'nın üçüncü sırada bulunduğu yetişkin başına medyan servet sıralamasında ise Türkiye doksan beşinci sırada. Burada yine Haiti iki yüz yedi dolarla son sırada bulunuyor. Beğenin, paylaşın. Görüşmek üzere.